Oyun sırasında öncelikli olarak Emre ile Ardahan arasında geçen sert bir tartışma var. Sadece bir dakika kısaca bir hatırlayalım, üzerine konuşacağız.
Abi sakin.
Sercan! Sercan kazandı 5-4.
Alalım ama hadi ama.
Arda mikrofon o ya.
Abi sinir anlıyor.
Ben de size vurasım geliyor ama işte vurmuyorum mesela. Öyle yapsam.
Yunus Emre kurban olayım bir dur ya artık. Sen de muhatap olmuyor ki.
Ya sabah zaten senin karga sesinle uyandım anasını satayım.
Ben size vurayım, yok şöyle yapayım böyle. Gel vur kardeşim.
İnek girmişim, bağırıyorum çağırıyorum beni uyandı.
Gel vur. Vur o zaman.
Zaten uykusuzum, sinirliyim.
Oğlum sen bana mı konuşuyorsun? Bana mı konuşuyorsun?
Senle mi konuşuyorum ben?
Vurum vurum diyorsun.
Abi tamam ya.
Vurum vurum diyorsun. Seninle oyun yok. Sercan oynamışız.
Ya sus dönenin abi ya.
Lan konuşma. Ay, bak onları benzemem ben lan. Konuşma yok öyle yok.
Neye benziyorsun? Sen mesela neye benziyorsun?
Ne lan? Ne lan?
Sen mesela neye benziyorsun?
Ya onlara benzemem ha.
Kime benziyorsun sen mesela?
Bırak bırak.
Sen mesela kime benziyorsun?
Hep aynı senaryo. Bir dakika bir dakika. Berkan hep aynı senaryo. Her şeyi atlıyorsun oğlum, atlama.
Arkadaşlar sakin.
Sabah uyanmışım karga sesiyle, burada da sesini duyuyorum, yetti be.
Tansiyon yüksek. Öncelikle belli bir yere kadar evet ama şu anda o yeri geçtiniz. Sakin. Karşılıklı diyalog kesin yok. Karşılıklı konuşma yok. Gıyabınızda da sesli konuşma yok. Hani adam şöyle adam böyle dediğin zaman ona gidiyor zaten, anladın mı? Onu da demiyorsun. Sakin.
Acun abi şurayı geçmesek olmaz mı abi? Bütün takımlar şu şeyi geçmesin abi, gözünü seveyim ya.
Yerine geçsin. Tamam, ona biz karar veririz.
Evet Sema, hemen seninle başlayalım istersen. Şimdi burada Ardahan'la Emre arasında aslında şunu da söylemek lazım. Tanıtımda biz bu hareketin bir tık daha fazlasını görmüştük. Sanki eli biraz daha Yunus Emre'nin Ardahan'ın böyle çenesine doğru gidiyor gibiydi.
Yakındı.
Onu yakaladık yani, gözümüzden kaçmadı diyelim.
Evet.
Evet.
Şimdi Ardahan'ın mikrofonlarla özel bir ilişkisi var. Bunu anladık. Sürekli onlara vuruyor ve bunu eleştirdik. Oraya girmeyeyim hiç. Acun Bey bunu söyledikten sonra özür diliyor. Sinirden abi ne yaptığımı bilmiyorum diyor. Yunus Emre giriyor oradan. Yine alakasız bir giriş. Yani Acun Bey'le zaten aralarında bir şey var. Çocuk bir hata yapmış. Ne diyor? Biz de size vurmak istiyoruz. Ben de size vurmak istiyorum bazen. Şimdi Yunus Emre'cim sen neden giriyorsun? Bugün Yunus Emre'nin girdiği en az 4. konu. Artı o konunun üstüne röportajında şöyle söylüyor.
Pota gerdi kardeşimi.
Sabah ne? Deli deli hareketler yapıyorlarmış. İnekle inek olunmaz diyor. Üstüne gece sivrisinekler sabah gönüllüler.
Gerilmeye başladım diyor. Biz fark ettik gerilmiş.
Ay Sema sen de şimdi bunları not bir bakabilir miyim Allah aşkına şimdi?
Her şeyini
Tabii tabii.
Mesela şimdi burada hayır.
söylüyor.
Çenesini tutmuş.
Hayır evet yani sen de şimdi bunun çetesi tutmuşsun.
Ama şimdi bak adada insanlar
Gece sivrisinekler sabah gönüller. Ne demek istemiş çocuk şimdi burada?
yani sabah gece sivrisinekler rahatsız ediyor, sabahta gönüllüler rahatsız ediyor.
Gerilmeye başladım. Ne var gerilmeye başlamakta?
Ama orası senin babanın çiftliği değil ki Yunus Emre'ciğim.
Buradaki tek problemi söyleyeyim mi ben sana?
O çocuklar da kalkacak, inekler gelmiş kovmak isteyecek. Ne var bunda yani?
Buradaki tek problemli kelimeyi söyleyeyim mi? İnekle inek olunmaz. Bir tek problemli kelime burada bu.
Bence en doğru inekle inek olunmaz. Doğru. O zaman buradan bak.
O zaman hiçbir problem kalmadı o zaman. Hiçbir problem kalmadı.
<laughs> O zaman buradan mı bakayım?
Tebrik ediyoruz Yunus Emre'yi.
Ha, şimdi kusura bakmasın. Pota bu çocuğu gelmiş mi?
Gelmiş biraz, gelmiş.
Gelmiş.
Normaldir.
Kendi söylüyor, gerilmeye başladım. Şimdi Ardahan'ın konusuna niye giriyorsun? Biz de vurmak istiyoruz. Vurmak isteyebilir. Herkes vurmak isteyebilir. O yarışmada herkesin burasına geliyor. Ama sen buna niye giriyorsun? Zaten yeterince tartışman var Yunus Emre'ciğim. Yani sen birileriyle tartışıyorsun, problem yaşıyorsun. Şu an Ardahan'ın konusunu seninle zerre kadar alakası yokken sen neden giriyorsun? Evrim konusunda, Barış'la olan oyun konusunda hiçbir şey dedikleri yok. Kameraya bakılacak tamam diyorlar. Car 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 konuşuyorsunuz. Yani car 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 konuşan birisi varsa Yunus Emre bence. Yunus Emre gergin olabilirsin ama ne güzel bak oyun almaya başladın. Biraz daha, biraz daha sakin, biraz daha ılımlı. Sonuçta onlar da senin eski takım arkadaşın. Sınır çizmeler, bilmem ne mekan ayırmalar, herkesten rahatsız olmalar. Burada çoklukla yaşanan bir yer var. Senin evin değil, özel alanın değil. Dolayısıyla insanlar ses yapıyorlar, gürültü yapıyorlar, sohbet ediyorlar. Yunus Emre her şeyden rahatsız. Olmaz ki böyle.
Evet Murat abicim.
Şimdi bir kere öncelikle şunu söylemek istiyorum ben.
Tabii.
Ardahan kardeşim. Bir kere bu ikinci mikrofona vuruşun. Sen oradaki mikrofonlara vuramazsın kardeşim. Buna bir ceza niye gelmiyor? Ben de onu çözemiyorum. Dakikada bir oradaki mikrofonlara vuruyor.
Evet, onu alışkanlık haline getirdi.
Yani şimdi arkadaş sen tamam git orada kumu al, kumu yere at. Topu al, topu denize at. Sinirini çıkarmak istiyorsan. Bu mikrofona vurmak nedir ya? O oranın bir şeyi ya abi, oranın bir demirbaşı yani.
Demirbaşı.
Sen ikinci kez mikrofona vuruyorsun. Acun da zaten diyor ki o mikrofon ya diyor, Ardahan diyor.
Tabii aynı zamanda şunu da belirtelim. Sadece demirbaşı olmakla beraber oradaki çalışan arkadaşlarımız da tekrar onu yerleştiriyorlar.
Evet.
Bir daha onu saklamak zorunda kalıyorlar, kamufle ediyorlar.
Yani yerleştirmeler önemli. Yerleştirirler de o kardeşim o da sonuçta bir mal yani.
Görüntü kirliliği olmasın diye.
Değerli bir şey, para verilen filan bir şey. Sen ne vuruyorsun abi dakikada bir ona? Yani Acun da söylüyor zaten niye vuruyorsun kardeşim diyor. Ben olsam mesela bir daha vurursam mikrofona ceza veririm. Öyle her dakika sen benim gelip mikrofonuma vuramazsın abi. Burası Dingo'nun ağrı mı ya?
Katılıyorum.
Olmaz. Ha ben Ardahan'ı çok seviyorum. Ama seviyoruz diye de söylemeyecek halimiz yok. Ne diyeyim ben şimdi buradan? Ardahan helal olsun. Git büyük mikrofonları da denize at. Onu mu diyelim yani?
Olmaz.
Olmaz. Söyleyeceğiz biz burada kardeşim, gördüğümüz şeyleri söyleyeceğiz. Yapmaması gerekiyor. Sonra gelelim Yunus Emre'ye.
Şimdi orada ben de size vurasım geliyor. Vurasın geliyorsa git orada tahtaya vur. Kendini kafanı duvara vur. Ne yapıyorsan yap. Millete niye vuruyorsun? Ne oldu da yani? Ardahan'ın mikrofona vurması tabii ki ama Ardahan'ın mikrofona vurması beni burada yorumcu olarak etkiliyor olabilir. Ama sen orada yarışmacısın. Sen o işlere karışma. Vurur vurmaz. Orada zaten yetkililer var. Ne yapıyorsa yaparlar. Sen şimdi gidip adama benim de vurasım geliyor dersen bu sefer Ardahan Adanalılığı tuttu bir anda. Ardahan öyle şimdi gelemez yani. Bir anda Ardahan da derlendi.
Oyunu kaybetmişti çünkü.
Tabii derlendi. Ondan sonra bana mı konuşuyorsun falan dedi. Bilmem ne deyince orada bir iki...
Sercan Ardahan maçı olması lazım.
Efendim?
Sercan Ardahan maçından sonra oluyor bu olay herhalde.
Hangi olay? He.
Hangi olay?
Kavga olayı. <laughs> Şu an senin anlattığın.
Bu benim anlattığım olay VTR'de yok mu?
Yok yok, maçından, o maçın sonunda oluyor diye.
He, anladım.
Ben maçı söylemek istedim.
He yani anladım he.
Ardahan oyunu kaybediyor, onun gerginliğiyle oluyor.
Anladım. Şimdi bir şey söyleyeceğim sana. Orada tabii ki devreye bipler de giriyor. Çünkü ikisi de birbirine istenmeyen şeyler de söylüyorlar orada. Bu yüzden de olay iyice geriliyor. Ardahan diyor ki ben diyor bak diyor ben onlara benzemem diyor. Bana diyor ona göre konuş falan diyor. Sonra ne oluyor? İkisi birbirinin üzerine yürüyorlar değil mi?
Yürüyorlar tabii.
Acun Ilıcalı ne diyor? Bak Acun Ilıcalı kızım sana söylüyorum gelinim sen anla. Yasin'e konseyde bir şey anlatıyor ya Acun Ilıcalı.
Hı hı.
Yasin'e söylüyor ama bunlara da söylüyor aslında.
O konuya da geleceğiz, evet.
Teker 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 hepsine söylemiyor. Ne yapacak Acun Ilıcalı? Koskoca Acun Ilıcalı sen bunu yaptın, sen bunu yaptın. Sabahtan akşama onlara şey anlatacak hali yok. Yasin'e söylerken bunlara da söylüyor. Yunus Emre'ye söylüyor, Ardahan'a söylüyor. Dikkat edin diyor. Yani şimdi ikisi birbirine gelmişler. Yunus Emre ne yapıyor? Şu hareket yapıyor değil mi? Şu hareketi yapmıyor mu?
Hafiften böyle eli çenesine doğru gidiyor.
Hafiften mi? Hafiften falan değil abi, gidiyor yani. Bayağı bir gidiyor.
Yok şöyle abi, ben o görüntüde böyle o tutup sıktığını düşünmüyorum.
He. Sıkıp sıkmadığını bilmiyoruz. Gidiyor.
Eli gidiyor yani, o tarafa doğru, eli yüzüne doğru gidiyor, şu kısma doğru gidiyor.
Ha, eli gidiyor. Ha, sıkıp sıkmadığını görmüyoruz. Ama gidiyor. Şimdi Ardahan sana birisi gelse böyle böyle yapsa sen ne yaparsın?
Belki de yanağını şöyle seviyor.
Ne yapıyor?
Yanağını.
Yok, alnından öpüyor.
Ya, yani ama eli biz görmüyoruz eli nereye gittiğini.
He. Şey yapıyor. Böyle yapıyor sonra böyle. Ay elimi çek. Ay canım Ardahan'cığım yapıyor.
Ha yanağını belki şöyle seviyor çocuk sever gibi.
Ya bırak ne seviyor. Öyle gidiyor işte. Böyle geliyor. Orada sonra tokat mokat atmıyor tabii. Ama sana da bir adam...
Yok tokat atsın bir de abi, tokat ne?
Hayır.
Ben sana söyleyeyim orada ne olmuştur biliyor musun?
Sana bir adam böyle yaparsa efendim diskalifiye yaptırırsın sen o adamı.
Ne olmuştur? Bak ne olmuştur orada biliyor musun?
Ardahan tutmuş kendini iyi.
O el geliyor ya böyle çeneye doğru.
Evet, evet.
Büyük ihtimalle Ardahan da hemen o eli böyle hop aşağı almıştır.
Öyle bir şey olmuştur.
Neyse ama bir dakika sana bir şey söyleyeceğim şimdi.
İtiş kakış araya girmişlerdir. Yine evrim girdi araya.
Bir dakika kardeşim, bu diskalifiye tarihidir. Sen bir adama böyle boğazına boğazına gidersen bu diskalifiye tarihidir.
Belki yakasına yapıştı.
Ya kardeşim nereye yapıştı yapışmadı bilmiyorum ama tahrik ediyor. Sana bir adam böyle gelirse Allah korusun. Ardahan da böyle, anladın mı? Yani bu çok önemli bir olay. Sen bir adamın böyle gırtlağına falan gidersen ne yapar biliyor musun adam seni? Orası Survivor bereket. O da böyle dayı dayı dolaşıyor orada ama O da yani öyle herkese dayılanıyor kardeşim.
Yunus Emre ne yaptı? Yunus Emre hiçbir şey yapmadı. Ardahan mikrofona tekme atıyor.
Bir şey mi yapmadı? Bir şey mi yapmadı?
Tekme atarsa adam da refleks, adam da bir şey söylüyor. Söz söylüyor ama Yunus Emre lafına girmeden önce, yani konusuna girmeden önce ben mikrofon oraya gireceğim şimdi, ben düşmüyorum.
Çok güzel anlatıyordun, bir anlat Yunus Emre'yi.
Ben aynı şiddetle devam ediyorum.
Aynen. Uçağı kaldır.
Evet. Ne yapıyor? Mikrofona tekme atıyor. Kamu malına tekme atamazsın. Biz bayağıdır bu kamu malına zarar veren yarışmacıları eleştirmiyorduk. Çünkü oradan bir uyarı gelmiyordu ama biz yıllarca kamu malına zarar veren yarışmacıları eleştiriyoruz. Hatta mataraya fırlatanları eleştiriyoruz. Matara. Matara yani. Matarayı geçtim. Mikrofon. O mikrofonlar da piyasadaki en iyi mikrofonlardan biri. Yani bu mikrofonun maddi değerinin önemi de yok. Konu o değil. Ama sen devamlı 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 mikrofona tekme atarsan bunun bir tabii ki en sonunda Acun abi uyardı işte. Şimdi Acun abi hiç uyarmış mıydı böyle kamu malına zarar verenleri? Uyarmamıştı ama adam bunu devamlılık arz ediyor adamın yaptığı davranışlar.
İkinci yaptığı için uyardı.
Şimdi aynı şey benim gözümde ne biliyor musunuz? Oradaki yarışmacılarda bir çalışan gibi geliyor. Gözümde öyle yani. Şimdi ben burada nasıl çalışıyorsam Murat abi beni geriyor burada. Geriyor, geriyor, geriyor. Çıkartıyorum mikrofonu, yere vuruyorum. Şimdi bu normal bir davranış mı?
Değil.
Değil. Ya da sinirleniyorum. Önce mikrofonu çıkartmak başka bir şey. Önümde bardak var. Sinirleniyorum, vuruyorum masaya. Masayı deviriyorum. Ya çoğaltmaya çalışıyorum örnekleri. Normal mi bu davranışlar?
Şey normal diyorsun.
Hani bir kere dersiniz, bir kere dersiniz Semih çok gerildin tamam dersiniz, bir kere bardağı vurdun.
Yunus Emre'nin şu hareketine normal diyorsun.
Yapma sen daha iyi olur dersiniz ama bir daha bir daha yaparsan bunu siz dersiniz ki dalga mı geçiyorsun benimle dersiniz. Şimdi burada da aynı olay. Bu arkadaşlarımız yarışmanın içerisinde olabilirler. Tamam, yönetim tarafından müdahale edilmiyor çoğu şeye.
Mesela şöyle bir örnek vereyim. Hem Murat abi ona cevap versin, sana tekrar atayım topu. Futbolda topa çok sert bir biçimde vurduğun zaman veya köşe bayrağına gidip tekme attığın zaman ne oluyor?
Kart.
Sarı kart.
Sarı kart. Bir daha yaparsan?
Evet. Kırmızı.
Kart.
Evet.
Geçen sene kartlar vardı biliyorsun, kartlar yok şimdi. Kartı gösteremiyorum ama yani elimde kart olduğunu düşünün.
Evet.
Kart. Hep futbol örneği veriyorsun.
Ama burada ne yapacaklar abi?
Bence kırmızı kart.
Sen şimdi onu bırak. Sen onu bırak da şeyi anlat. Yunus Emre.
Bence mikrofon, bak şu olabilir.
Ya bırak mikrofonu.
Mikrofona tekme atan adam oyundan ihraç edilebilir. Olabilir.
Sen ya şunu söyle.
Belki de yarın öbür gün öyle bir kural gelecek, bilmiyoruz. Çünkü vuramazsın.
Durmuyor ya bu konuşurken bir şey soracağız sordurmuyor ki.
Devamlı ama Murat abi ben bir saattir dinliyorum sizi.
Tamam ama şöyle tabii.
Ya sen dinle de sen de araya girip bana soru soruyorsun.
Murat abi.
Soru soracağım sana.
Tamam.
Sen sanki böyle damperi patlamış fren, kamyon gibi gidiyorsun.
Ama ben evet sinirleniyorum ama ben böyle yarışmacılar böyle zarar verince
Dur. Arada soru sorayım. Sana pas atacağım arada. Sakin ol. Bir dur. Diyorum ki sana demin dedin ki Yunus Emre'nin şu hareketi normal dedin değil mi?
oraya geliyorum.
Ya gel işte bir an önce artık bırak mikrofonu konuştuk zaten.
<laughs> Oraya geliyorum. Ama hayır, bu çok hassas bir konu.
<laughs> Yarın mı geleceksin abi, ne zaman geleceksen gel ya.
Biz programları yaparken kimlere yapıyoruz? İzleyiciye yapıyoruz. İzleyicinin arasında illaki seneye, öbür sene Survivor'a katılacak kişiler de var. Onlara biz burada tavsiyelerde bulunuyoruz.
Tamam.
Arkadaşlar giderseniz kamu malına zarar verici hareketler içerisine girmeyin. Sakının bunlardan.